YouTube kanalındaki üç dakikada film analizlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz Ocak'ta Netflix'te yayınlanan Taylan Kardeşler'in yıllardır merakla beklenen filmi Azizler'le ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Azizler aslında ler işaretiyle beraber bir gizemle başlıyor. E, filmin hani isminin böyle konmasıyla e, Berkun Oya ve Taylan Kardeşler'in bir gizemine, yapbozuna gireceğimizi hissediyoruz başından itibaren. Ama işin tuhaf tarafı filmin açılışından itibaren e, bayat skeçlerden ibaret bir noktaya açılacağımızı hissetmeye başlıyoruz. E, böyle bir tuhaflık var. E, ve e, filmin girişi de içimdeki sesin yani e, yani mizahla tatmin etse de sinemasal açıdan yerlerde sürünen e, bir filmin e, devam filmi gibi açılıyor. E, ilk otuz dakikada o ayarda gidiyor zaten ve e, yerli komedilerde artık yükselen kaliteyi de sürekli güldürme açısından beceriyi de devreye sokamıyor. Öyle bir problemi var. E, onun ötesinde ilk otuz dakikanın devamında da e, Haluk Bilginer de devreye girdiğinde e, Adam Elliott'ın e, stop motion moder- animasyon modern klasiğine dönüşecek Mary ve Max'inin hakla getiren bir noktaya uzanıyor. E, orada da aslında özellikle Binnur Kaya ile e, buzdolabındaki resim üzerinden kurulan ilişki ilginç, keyif veriyor. E, ve oradaki e, aslında agorafobiye selam çakan e, filmdeki e, uzun, uzun vadeli ilişkinin, e, dostluğun e, burada bir aşk hikayesine çevrildiğini görebiliyoruz. E, bu açıdan Mary ve Max damarı tatmin edebiliyor zaman zaman. E, diğer tarafta ise e, Öner Erkan'ın katkısıyla karşımıza çıkan bir e, Paul King'in ilk filmi Bunny ve Boğa etkisi var. O da tek mekan filmiydi. E, Paddington serisine imza atan Paul King'in filminde e, tek mekanda hani Michel Gondry etkisi devreye giriyordu. E, ama iki karakter arasındaki ilişki üzerine iki kafadar komedisi damarlı bir yaklaşım vardı. E, Bunny ve Boğa'nın özellikle set tasarımı, arka plan görüntüleri onu akla getiriyor. E, öyle bir e, o üç tane filmi bir araya getirip e, hiçbir şey olamayan bir filme dönüşmüş Azizler aslında. E, zira yani Korkuyorum Anne'de on beş sene önce bizim gördüğümüz Reha Erdem'in e, takıntılı bir karakter üzerinden işi e, aile ve komşularla birlikte de bir gerçeküstücü bir absürt komedi klasiğine dönüşecek bir noktaya uzandırdığını görmüştük. Ama onun üzerinden on beş sene geçtiğinde burada takıntılı bir karakterin bu, bu kadar iddialı, üzerine e, iyi çalışılmış, ölçülü bir noktaya ulaştığını asla tanıklık edemiyoruz.
E, bunun ötesinde de e, filmin özellikle yani Onur Ünlü'nün özellikle son dönemde kara komedide yaptıklarını göz önünde bulundurursak e, burada açıkçası yani bir Celal Tan'ın parmağı bile olamamak gibi bir zor e, sıkıntıya düşüyor ve zamanla da e, gişe memuru, sofra sırları ve Yaşamak Güzel Şeyle e, yarışan bir noktaya açılıyor. E, ama onlarla yarışırken açıkçası yani içimdeki ses durağına çok fazla uğradığı için finale doğru e, biraz da e, şan şöhret dünyası olayını da göz önünde bulundurursak e, Alper Mesci'nin Okan Bayülgen'li alay konusu olan sinemasal açıdan yerlerde sürünen e, trash komedi filmi kanalizasyonla yarışır hale geliyor son bölümde. E, böyle bir durumu var. Yani kanalizasyon uçurumuna doğru yuvarlanmış. E, bu açıdan da hani e, Taylan kardeşlerin özellikle Berkun Oya ile beraber e, bir senaryoya imza atmaya çalışmalarına rağmen e, Yaşamak Güzel Şey, Gişe Memuru ve Sofra Sırları'yla yarışamadan Onur Ünlü'nün işlerini ve Korkuyorum Anne'nin olgunluğunu barındıramadığını söylememiz gerek. Sadece Öner Erkan ve Binnur Kaya'nın performansları akılda kalıyor. Diğer oyuncular da çok fazla akılda kalamıyor. Taylan kardeşlerin en büyük problemi dizi yönetmenliğine kaymanın dayanılmaz çekiciliğine kapılmaları olmuş. on sene sonra böylesi bir problemle yüzleşmişler. Esas e, filmin de hani Aziz olsa ne olacak, olmasa ne olacak noktasına uzanmasına sebebiyet veren de bu aslında. Burak Kanbir'in e, Kaybedenler Kulübü'nün devamında sok, ortaya soktuğu e, karikatür estetiği bir noktaya uzanmıyor açıkçası. Yani oradaki e, beceri bu, burada karşımıza çıkarılamıyor. Filmin e, Mary ve Max, İçimdeki Ses ve Bunny ve Boğa kırması yapısını kalkındıracak deneyimli bir Charlie Kaufman veya Coen kardeşler aranıyor. E, Azizlerin esas problemi bu sanki. Benim Azizlere puanım on üzerinden üç nokta sekiz. Sizin Azizlere puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.